Hulusi, Fatma, çiçek toplamaya geldik değil mi dağa?
Evet, bak burada çok güzel çiçekler var.
Bakalım. Bakalım çiçekler var mı burada? Ay burada bak.
Pembe.
Sarı çiçek buldum. Çok güzel.
Bir de pembe var. Bunları alacağım.
Başka nerede varmış bakalım. Ay babanız ses geliyor.
Anne babam ne oldu?
Hadi koşun bakalım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Yılan soktu.
Ne? Ay. Ne yapacağız peki? Doktora gidelim mi? Nerede yılan? Doktora gidelim o zaman.
Anne hemen gidelim.
Nerede ya? Ben de korkuyorum. Çocuklar yaklaşmayın fazla. Çocuklar evet orada. Kocaman bir yılan anneciğim. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın annem kaçın geliyor. Isıracak bizi. Hadi koşun koşun geliyor, bizi takip ediyor. Koşun çocuklar. Hadi Ahmet koş, çabuk koş. Hızlı koşun. Arkamızda geliyor. Koşun koşun. Bakalım yılan geliyor mu? Gitmiş mi? Ay ne kadar büyük diyor. Kocaman bir yılan. Ay. Hemen eve gitmemiz lazım. Ne oldu? Anneciğim. Korkmuyorsunuz değil mi? Çiçek mi buldun? Bakayım. Ay çok güzel papatya bulmuş. Hadi gidelim. Babanız nerede ya? Kaybolacak.
Babam şuraya gitti.
Ya yılan gelir ya. Oralarda da olabilir yılan.
Babam kaybolmuş oradaydı. Ah baba. Ah anne.
Teşekkür ederim annem.
Çok hızlı. Yarısını.
Ver bakalım.
Ah.
Dikkatli olun tamam mı çocuklar? Babanız nerede? Yılan ısırmıştı onu. Orada mı?
Çağla topluyor. Biz çağla toplamaya geldik değil mi anne?
Geldik ama kocaman yılan gördük anne.
Biz çağla toplamaya geldik. Yılan bizden çağla mı istiyor?
Bilmiyorum ki anneciğim, kocamandı değil mi? Ay çok korktuk. Babanız da ısırdı. Doktora gitmemiz lazım ama ne yapıyor Ahmet orada ya? Bakayım annem ne buldun? Evet çok güzelmiş.
Çok güzel görünüyor mu? Acaba böyle çiçekler geliyor.
Bunu eve gidince suya koyalım, tamam mı?
Anne. Büyüttüm biraz değil mi? Tamam anne.
Çocuklar ya ben çok korkuyorum ya.
Şunu da al, bunu da büyüt. Hepsini büyüteceğim.
İnşallah gelmez bir daha.
Bunu da al. Aa, yeniden mi buldun altında?